Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ıspanaklı patates oturtma yapacağız. Geçelim tarife. İlk olarak doğramış olduğum küçük küçük soğanımı soteliyorum. 100 grama yakın kıyma ekledim. Bir bağda ıspanak ekliyorum. Ben buzluğumda eklediğim için çok büyük bir kolaylık oldu. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Ispanaklar güzelce çözülünceye dek kapağını kapattım. Bir tur karıştıktan sonra baharatlarını ekliyorum. Tuz, karabiber, pul biber ve toz biber ekledim. En son kekik ekledim ve ocağın altını kapatıyorum. Fırına dayanıklı kabıma patateslerimi alıyorum. Hiç kızartma yapmadım. Direkt öyle de pişiyor, lezzetli oluyor. Patatesin üzerine kajun baharatı ekliyorum. Evinizde yoksa karabiber de ekleyebilirsiniz ya da hiçbir şey eklemeyebilirsiniz de. Güzelce patatesleri dizdikten sonra hazırlamış olduğum harcı ekliyorum. Sıcak suda salçamı eritiyorum. Aynı tavayı yine kullandım. Bulaşık çıkartmadım. Güzelce patateslerimi diziyorum ve salçalı sosu üzerine ekliyorum. Yağlı kağıt üzerine koyuyorum. Fırında pişiriyorum. Piştikten sonra yağlı kağıdımı çıkartıp kaşar rendeliyorum. Kaşarı da ekledikten sonra güzelce üzeri kızardıktan sonra fırına alıyorum. Ben biraz fazla tuttum, böyle çok kızarmış seviyoruz biz. Sizler çok kızartmayabilirsiniz de. Bu yemeğin yanına güzelce pirinç pilavı da olur. Daha önce bir gün önce yaptığım için yanına arpa şehriye pilavı yaptım. Misafiriniz gelecekse çorba da ekleyebilirsiniz. Ben biz bize olacağımız için güzelce turşu, arpa şehriye pilavı ve yemeğimi servis yaptım. Sizlere menü fikri olsun. Umarım buraya kadar videomu beğenmişsinizdir. Başka güzel, pratik, lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yemeğimin son hali de videoda gösteriyorum. Çok lezzetli. Ispanak yemeyen çocuklar bile yiyebileceği güzel bir tarif. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.